Ben seni bak kütüphanede ben seni alırım.
Beklerim. O zaman bu videodan sonra bu videodan sonra Luxi ile V S atıyorum.
Ben ama bana direkt.
Video karşılaştırırız. Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün yine V S videosu çekiyoruz ama kütüphanede biliyorsunuz ki Luxi ben kazanırsam o bana bir araba, o kazanırsa ben ona hesabımı veriyorum. Ee, duvar yapmak yasak.
Hoş bulduk. Atacağım dedim ama ben.
Kur bakalım. Ben bunu oynamadım hiç. Yani kütüphane oynamadım. Oyuncusu değilim. Elime verebilir cidden. Bakalım ayarlarım yapalım.
Team match, let's go.
Bir dakika şunu kapatacağım. Oy.
First point for the red team!
Güzel. Aa, M S girdi, dur yapma. Heh. Lan kaymam kapalı.
Cover me! Reloading!
Ama kaçıyor, yapma.
Enemy down!
Tamam, bismillah çektik.
Expired!
Kayamadım ya, dediğim gibi alışık değilim.
Enemy down!
Güzel.
Nice shot! Killing spree for the blue team!
Kayamıyorum ya, neden böyle acaba?
Nice shot!
Ciddi oynamadık diye yeneceğiz sanıyorlar. Aa, D P çok yavaş çıkıyor yani Uzi'ye göre, o yüzden. Verdim gibi oldu, bilmiyorum.
Dead! Cover me! Kill!
Aşağıda herhalde.
Nice shot! Target down! Enemy down! Dead!
Sonunda Allah'ıma şükürler olsun. Şimdi sıçtım ağzına.
Reloading!
Biliyordum öleceğimi. Tek atıyormuş bir de bin doksan dörtte, vallahi alırım ya.
The blue team is about to win!
Aa, iyi geçirmedim. Bu da iğrenç bir silah.
Cover me! Nice shot!
Ama geçtim, sıkıntı yok.
Enemy down!
Ederim ve siz de video izlediğiniz için teşekkür ederim. E, Dozi sözüne durdu. Teşekkür ederim. Dozi de gerçekten bayağı iyi oyuncu.
Oo kral.
I D'sini vereyim. Ekleyenler eklesin. Şöyle beş yüz otuz yedi iki yüz yirmi üç seksen iki elli iki. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Öyle.
Eline sağlık kankam, bir dakika.
Oo. Yarısı yeter ya.